Karaman ili Ermenek ilçesi Elmayurdu köyünden selamlar. Bugün su değirmeni nedir? Nasıl çalışır? Bu konu hakkında babamla güzel bir video çekeceğiz inşallah. Başlayalım mı baba?
Gösterdim.
Buyur istersen. Evet baba. Su değirmeni nedir? Nasıl çalışır? En son ne zaman kullanıldı? Biraz anlatır mısın?
Su değirmeni suyla çalışan değirmendir.
Şimdi çalışma sistemi nasıl bunun? Bir de niye su değirmeni?
Tabii suyla çalıştığı için su değirmenidir.
Enerjide
Da suyun hareket enerjisine dönüşümüdür.
tamam, suyun hareket enerjisine dönümü.
Dönüşümü. Evet, dönüşümü.
Tabii ben bunu biliyorum.
Evet.
Elektrik köyümüze kaç yılında gelmişti?
Elektrik 79'un son aylarında köye geldik.
79'un son aylarında gelmişti.
Geldi.
Ondan önce bu köydeki gerek değirmen gerekse hizar bizim bünyemizde su gücüyle çalışan işletmelerdi değil mi?
Elektrik. Hezar atölyesi. Evet. Evet.
Biraz bahsedelim istersen. Bu değirmenin işleyişi nasıl çalışır?
Bu değirmen şekilde göründüğü gibi su ambarı, boru.
Evet.
Altta su çarkı.
Evet.
Yukarıda alt ve üst taş.
Evet.
Bunu ikisini birbirine bağlayan mil vasıtasıyla yukarıdan gelen su bu ambardan, borudan yukarıda.
Evet. Tabii yukarıdan dediğin ben biliyorum da tamam, boru biraz daha yukarıda, 15-20 metre yukarıda, saniyede 500 litre akacak şekilde belki debisi yüksek.
Yukarıda, evet. Evet.
Alttaki çarkı çeviriyor.
Evet. Su 12 santimetre çapında bir çember içinden geçiyor.
12 santimetre çapında bir çemberin içinde geçiyor.
Çapında bir çember içinden geçiyor.
O kadar dar yani.
Dar.
Dar ve tazikli olunca
Evet, bu kanatlara çarpa çarpa bu çarkı çeviriyor.
ondan sonra o da taşların dönmesini sağlıyor değil mi?
Tabii mil vasıtasıyla yukarı taşı çeviriyor. Alt taş sabit, üst taş hareket halinde.
Ondan sonra öğütme işlemi nasıl oluyor?
Tabii. Şimdi tabii öğütme işlemi buğdayı burada döküyor. Burada susak dediğimiz yere döküyor. Burada çalıştıra burada teker teker döküyor bak.
Susak orası, evet.
Bu hareket halinde döküyor.
Evet, tık tık ses geliyordu.
Öğüt.
Ben çocukluğumda biliyorum.
Tabii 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 geliyor tabii.
Güzel ses gelirdi.
Tabii geliyor.
Ondan sonra aşağıya öğünüyor.
Övünüyor.
Tabii bunun da püf noktaları var.
Tabii.
Mesela sen elektrikli değirmende öğütülmüş mısır ununu, darı ununu hiç beğenmezsin mesela. O konulardan bahsedelim biraz.
Ya tabii su değirmeninde övünen mısırı daha lezzetli, daha iyi olur. Burada ne kadar çok övülürse o kadar güzel olur. Bu taş 24 saat, 30 saat hiç durmadan çalıştığı zaman olur.
Hiç ara vermez.
Taş ısındık sıra çok güzel mısır övülür.
Ha. Unun iyi olmasının püf noktası taşın ısınmış olması mı?
Şimdi tabii mısır ununun iyi olması, değirmenin bakımlı ve terazili olması.
Anladım.
Evet, ikinci bir şekilde taşın köseleği olması bak.
Tamam.
Mısırı böyle ezerek öğüdür.
Anladım.
Aynı diş olmaz taşta ezerek öğüdür.
Şimdi teknoloji gelişti. Yeni nesil bilmiyor.
Evet.
Benim çocukluğumda bu değirmen çalışıyordu.
Evet.
Teknoloji gelişti dediğim gibi. İnsanların imkanları arttı. Elektrikli değirmenler, fabrikalar.
Evet.
Karaman'da şimdi onlarca un fabrikası var. Tüm Türkiye'ye yetiyor. Ama o zamanlar ulaşım sıkıntılı. Çünkü köyde 2-3 araba var. İnsanlar bu 70'li yıllardan, 60'lı yıllardan daha önceden bahsediyorum ben. Burası ne zaman yapılmıştı?
Burası 1955 yılında yapılmış.
Tam 1955 yılında. 1965'te, 1970'te, 80'li yıllarda insanlar katırlarla, eşeklerle diğer köylerden gelip burada unlarını öğütüp köylerine gidiyordu, değil mi?
Tabii. Tabii. Evet, evet.
Kışlık erzak, kışlık olarak evet, mısırını, darısı, bulgurunu öğütüyor, darısını öğütüyor.
Kışlık ununu ödüyor. Bulgurunu ödüyor. Öğütüyor. Hepsini ödüyordu. Evet, evet.
Yani en son tahminen ne zaman çalışmıştım baba, ben hatırlamıyorum. Benim çocukluğumda çalışmıştın ama
Şimdi tabii bizim buraya başlamamız işte çok ufak yaşlarda başladık. Rahmetli babamız, amcamız yanında başladık.
şöyle, evet.
Uzun süre bu işi devam ettirdik. Rahmetli babamın ölümünden sonra 12 sene bir ben bu işi tek başıma çıktım.
Yani dedem rahmetli 87'de vefat etmişti.
Evet. Tabii.
97 yılına kadar.
Evet.
Pardon, 12 sene değildir. Çünkü 97'de biz Antalya'ya taşındık.
Pardon, öyle mi? Tamam. O süreye kadar çalıştım.
Ama ben birinci sınıftayken 95 yılında çalıştığını biliyorum. Gece senin değirmenin olup gelmediğini evde korktuğumuzu hatırlıyorum yani.
Evet, evet.
Biraz da yapılışından bahsedelim. Güzel işçilik var. O zaman elektrik yokken bu
Şimdi o zamanki şartlara göre tabii böyle yapılmış. Ahşap bina, toprak bina öyle.
güzel işçilik, ahşap, evet.
Tabii.
Şöyle izah edeyim. Babam, biz kuşaktan marangozuz. Ben değil yani, ben çırağım. Babam marangoz ustası.
Ya tabii biz de çırak sayılırız. Daha usta olamadık.
Olmuşsundur baba sen. Senden hala ustam var.
Evet, tabii.
Şimdi ben İbrahim dedemi biliyorum. Babamın dedesi İbrahim dede. Babamın amcası Hüseyin Çavuş derler. Geçen sene vefat etti. 100, 102 yaşında vefat etmişti.
Evet.
Onun babası o usta. Bu bölgedeki bütün evlerdeki gömme dolaplarının %90'ını Hüseyin dedemle Hasan dedem yapmış.
Evet.
Onların babası İbrahim Usta. O usta. Onun babası kimdi?
İbrahim Usta, Hüseyin Usta, Hüseyin Usta.
Evet. Dedemin dedesi Hüseyin Usta.
Onun babası Hasan Usta.
Onun babası Hasan Usta. Ve bunlar hep usta mıymış baba?
Tabii tabii soydan gelen bir meslek.
Hem değirmencilik hem marangozluk.
Tabii marangozluk ve artı bir de demircilik.
Demircilik var mıymış?
Sıcak demircilik var.
Var mıymış bizde?
İbrahim dedemde vardı.
Yani sanatçılık oradan kalma öyle mi?
Evet, evet.
Maşallah. Ya burayı 1958'de, 58 mi demiştin?
Yok 55.
1955'te.
1955. Tabii bu tarafı su değirmeni, degirmen, öbür tarafta Hızar Atölyesi, marangoz atölyesi.
Hı hı. Ha, evet, o yıkılmış molozların olduğu yer su gücüyle çalışan Hizar Marangoz.
Tabii, tabii su gücü, marangoz, Hızar ya marangoz makineleri bu tarafta su gücüyle çalışıyordu.
Anladım. Yani bu Tepebaşı, Elmayurdu, Karapınar ve civar köylere çok hizmet etmiş bir aileyiz diyebiliriz yani.
Gerçekten öyle. Bugün Büyük Karapınar, Tepebaşı, ne bileyim Cenne, Güzve, Boyalık hep bunlardan hizmet vermiş kişiyiz.
Ben Ermenek'te ev kiralamıştım. Amca kimlerden olduğumu sorunca Elmayurdu köyünde Yağcı Hasan'ın torunuyum demiştim.
Evet.
Hemen tanımıştı. Bizim evlerin dolaplarını çok onlar yapmıştı. Çok iyi insanlardı diye. Onun hatırına bana ev vermişti baba, biliyor musun?
Evet evet hatırlıyorum.
Kaç sene sonra, belki 50 sene sonra yani.
Belki.
İstersen şöyle bir tanıtalım.
Evet.
Sen buyur önden baba. Burası buğdayın döküldüğü susak. Buradan taşa alıyor.
Burası tabii ama alıyor.
Taşa alıyor buradan. Şöyle göstereyim.
Taşı alıyor.
Şöyle göstereyim.
Şimdi bu çalıştık sonra bu böyle esniyor, buğday dökülüyor.
Anladım baba. Tık tık aynen.
Buğday veya mısır dökülüyor. Sonra çevirdik sonra altına un dökülüyor.
Evet. Baba şu mekanizma ne?
Bu vinç. Bu taşı kaldırmaya yarayan makine vinç.
Taşı mı?
Tabii.
Taşın hacmi, taş bayağı ağır yani.
Taşı
Ne kadardır?
vallahi ağırlı bir şey diyemeyeceğim de 500-600 kilo böyle vardır tahminim.
500-600 kilo. Tabii insan gücüyle kaldırmak mümkün değil.
Tabii o kadar vardır.
Biraz da aşağıya bakalım istersen.
Bakalım.
Buralar 20 yıldır, pardon, buralar 20 25 yıldır kullanılmadığı için bayağı atıl durumda.
Evet. Biz buraya tekne diyoruz. Buradan yukarıdan akan un, bulgur her şey bunun içine iner. Burada dökülür.
Bunun içine iner. Oradan çuvallanır. Tabii şu an 25 yıldır kullanılmadığı için o zamanlar sen çalışırken mis gibiymiştir buralar.
Çuvallanır. Tabii.
Ben buna kefilim yani.
Tabii. Tabii tabii.
Babam zerre dağınıklıktan, pasaklıktan hoşlanmaz.
Evet.
Çalıştığı yer çok düzgün olur. Sigara izmariti bile görmek istemez evin etrafında.
Evet.
Burası depo muydu şurası? Babam burada
Tabii burası buğday ambarı.
buğday ambarı, evet.
Yani biz aldığımız hakkı buğday bunların içine katıyoruz.
Ha şey mi? Ücret nasıl oluyordu? Ücret?
Ya ücret biz 2 kilode bir kutu buğday alıyorduk.
2 kile. Kile derken baba kile kaç kilo?
Bir kile zaten 50 kilogram geliyor.
1 kilo, 1 kile 50 kilo, 50 kilo.
50 kilogram.
50 kilo buğday öğütünce ne kadar alıyordunuz pay?
Buyur. Vallahi 2 kiloda dediğim gibi bir kutu.
Bir kutu.
Bir kutu. O da tahminim 4 veya 5 kilo mu geldi ne bileyim.
Anladım. Yani 100 kilo buğdayı getirip öğüten insan parası yoksa size 5 kilo buğday veriyordu, öyle mi?
Evet. Evet. Evet.
Gayet iyiymiş baba. Çünkü parası olmayan bu bölgede parası olmayan, ekonomik durumu iyi olmayan bir dünya insan var.
İyi hocam. Tabii tabii.
İyiymiş yani.
Tabii.
Siz de bunu ihtiyacı olan insanlara satıyordunuz değil mi?
Evet evet tabii.
Burada da evet, burası rahmetli köyümüzün örnek dedesi Hüseyin Çavuş'un yataklığı. Boruyu da gösterelim istersen baba.
Karşıdaki gördüğün işte boru.
Hemen hemen bir 20 metre yükseklikte değil mi? Oradan su geliyor.
Evet, evet.
Tazikli bir şekilde su doluyor, taşıyor.
Boru yukarı su doluyor. Oradan taşıyor.
Fazlasını almıyor zaten.
Almıyor.
Şöyle gösterelim istersen.
Evet.
Burası çok kalabalık olurdu. Onlarca insan olurdu.
Tabii burada hayvanlar bağlı olurdu. Burada bulgur tavlanır.
Evet, başka ne olurdu böyle?
Öyle aslında her şey çok güzel olurdu.
Ben çok az hatırlıyorum. Yani 5-6 yaşındaydım. Hafızam çok kuvvetli ama az hatırlıyorum. Eşekler olurdu böyle. İnsanlar buğday yıkardı.
Tamam. Tamam.
Hani tahtadan tekneler vardı büyük ayaklı masa gibi.
İşte onun içinde bulgur tavlanırdı.
Onun içinde tavlanırdı.
Tabii bulgur tavlanır. Tabii daha sonra burada da öğütülürdü. Demin ki bahsettiğim gibi bak bu o yukarıki borudan gelen su işte bu bizim fısın diye tabir ettiğimiz bak bu 12 santimetre veya 13 santimetre bu çemberin içinden geçer su.
Evet baba. Onun materyali ne? Ahşap mı?
Ahşap. Biz bunu kendimiz yapıyoruz.
İşte deforme olmuyor mu? Belli bir süre sonra basınçla.
Yok hayır. Yok bir şey olmaz.
Hangi ağaçtan yapıyorsunuz?
Bu genelde çınar ağacı oluyor. Çınar ağacı oluyor.
Çınar ağacı.
Evet.
Anladım. Kendiniz yapıyorsunuz.
Tabii bunun altta kamalar var. Kamalar bunu tutuyor tabii sağda solda.
Anladım. Anladım.
Evet.
Tabii belli bir süre sonra ahşap olduğu için deforme oluyordur.
Tabii.
Bunlar da değiştiriliyor.
Tabii biz sonra kendimiz yapıyoruz. Yeniliyoruz tabii.
Anladım. Teşekkür ederiz.
Bir şey değil.
Buradan video izleyecek olan insanlara belki seni tanıyan, sen, bir zamanlar burada un öğütmüş insanlar izleyecektir.
Evet.
Çalıştığın. Onlara ne söylemek istersin?
Hepsini selamlıyorum. Hepsi hakkını helal etsin. Benim hakkım varsa helal olsun.
Teşekkür ederiz.
Evet, bir şey değil.